Evet arkadaşlar, şimdi L ayaklı renkli lambaderimizin nasıl kurulduğunu birlikte göstereceğiz. Ürünümüz bu şekilde geliyor. Bıçak yardımıyla sıvı teması olmaması için çektiğimiz streçi açıyoruz. Bu şekilde. Ürünümüz aynı şekilde kutunun içinde de pat pat tasarımlı bu şekilde geliyor. Ürünü çizmeden adaptörümüz, kumandamız, ayaklarımız ve lambaderin gövdesi. Ayaklarımız bu şekilde. Kutumuzda 3 adet vida var. Elimizde şarj matkapı yoksa tornavida ile yapacağız. Biz şarj matkapla yapacağız. İlk önce ayağımızı birleştiriyoruz. Ayağımızı birleştirirken bakın burada vida yeri var. Hazır. Bu şekilde birleştirip direkt yeri var. Takıp sabitliyoruz. Sabitledikten sonra buradan vidamızı ikisini de takıyoruz. Vidamız buradan bu şekilde çıkıyor. Önümüze yeri var. Direkt oraya tutturuyoruz. Bu şekilde ters çevireceğiz. Yavaşça sıkacağız. Bu şekilde adaptörümüz kutudan çıkartıp prize takacağız.
Bu şekilde üstten kumandamızı çıkartıyoruz. Kumandamız off düğmesi, açma düğmemiz. 3 renk: mavi, yeşil, kırmızı, beyaz. Mavinin tonları, yeşilin tonları, kırmızının tonları ve bu üst iki düğmemiz ışığı kısıp açmamıza yarıyor. Şu an kısıyoruz. Buradan yeniden açıyoruz. Işığımız iyice açılıyor. Buradan 4 değişik modumuz var. Hızlı yanıp yanıp sönme. Yavaşça, daha yavaş ve çakar gibi yanıp yanıp sönüyor. Ürünümüz bu şekilde. Hayırlı olsun. Kanalımızı takip etmeyi unutmayınız.